Minecraft tarihinin en güçlü yaratığını Godzilla renklerine çeviriyoruz. Tek bir eşya ile bunu yapabilirsiniz ama Tremorzilla'nın bunu hak etmesi gerekiyor. Eğer lav canavarını yenerse yeni bir Godzilla'mız olacak. Ve videonun sonunda üç tane tepegözle büyük bir kapışma var. Bize destek olmak için abone olmayı ve en önemlisi like butonuna basmayı unutmayın. Minecraft'ta ejderhalardan bile daha güçlü bir yaratık varmış arkadaşlar ve bunun sahibi bundan sonra biziz. Karşınızda şunun güzelliğine bakar mısın?
Boom.
Yeşil yeşil renkli.
Aman ne güzel ne güzel var ya. Aa, Miss Turkey, Allah kahretmesin seni.
Baba biraz diyor ağzımı açayım diyor.
Dur dur.
<laughs> Seni bu şekilde yeriz Caco.
<laughs>
Demişsiniz ki bumun rengini mora çevirin. Yani bir nevi bunu Godzilla'ya çevirmemizi istemişsiniz. Bunu hak etmesi gerek. Tekrardan ilk insanların mağarasına gidelim. Lav canavarıyla bunu kapıştıralım. Eğer lav canavarını Boom yenebilirse bundan sonra Godzilla Boom diyeceğiz.
Bum bum.
Bum bum olacak, aynen öyle.
<laughs>
Boom ölebilir ve ben onun ölmesini asla istemiyorum. O yüzden bize dünyanın en güçlü yayını yapacağız. Ejderha öldüreni.
Hadi yaylan diyorsun he.
Oo, güzel söz. Ben gidiyorum yayı yapıyorum. Sen de gidiyorsun köylülerden güç beş kitabı çıkarmaya çalışıyorsun. Anlaştık mı?
Baltanı versene bana, bir, bir işim var da. Onun yerine şunu al.
Al istediğin kadar istediğin. Oo, ikiniz birden takip edin, gel. Sana da vuracağım kemik. İstediğimiz kemikten çıktı mı? Hayır. Bizim çocuklara kemik çıktı Cacom.
Et lazım, et.
Aa, Cacat'ım istediğimiz kemikten tam tamına iki tane düşürdüm. Ağzına tüküreyim. Hazır mısın Cacom? Yapıyorum.
Hazırım, dünyanın en güçlü süper duper üç bin yayı. Hadi bakayım.
Hmm.
Güç beş.
Benim ayakları bulacağım sana.
Güç beş. Kitabın var mı?
Bizim şeker kamışlarını ne yaptın?
Şeker. Ee...
Ben bunları kırıyorum. Cacat gibi kökünden almıyorum.
E bir de deri lazım. Deri deri deri.
Deri buluruz evde veya bulamazsak makinemiz var aşağıda.
Aa buluruz aslında. Yo, bir ton inek öldürdük. Katlettik bir.
Birileri bizden gizli bir sandık yapıyor ve içinde on üç tane deri var bu sandığın.
Burak'a server'a bizden gizli birileri giriyor. Sana söylemek istemiyordum ama.
Allah <laughs> Allah'ın işine bak. Kitaplarımız hazır. Ardından bize bir de sonsuzluk kitabı çıkaracaksın.
Ee, yok ya. Maşallah maşallah dokuz tane kitap.
Bir tanecik mi aldın?
Ee, zümrütüm yok o kadar.
Kabul edine nasıl yok? Git zümrüt ticareti de yap o zaman onlarla.
Aa, okçu gel buraya. Çubuk alıyor musun sen?
Evdeki tüm odunları getirdim. Al. Elinde ne kadar ne kadar varsa.
Oh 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 ha, ha. Aynen öyle aynen öyle aynen öyle.
Şimdi yayların gücüne bakmaya hazır mısın?
Umarım bu bize vurduğundan daha çok vuruyordur ona Burak'a. Yoksa seninle fena bozuşacağız ha.
Direkt bak öldü. Ben sana ne dedim?
Aa gerçekten öldü lan.
Güç beş yay yap. Ardından bu yayı yap. Olay bitiyor. Şu kardeşim hayır.
Oha bu, bu ne?
Oy, galiba onun koruyucusu.
Bu ne? <laughs>
Abi gerçekten özür dilerim.
Ben bundan sonra bu yaycıyım aga. Bak benimkine isim bile verdim ben.
Bir de verdim. Sen de benimkine bak. Drakaris mi? Sen gerçekten kıskanç bir insansın.
<laughs>
Al şunu. Eğer ilkel insanların mağarasına gideceksek taşlaştıracağımız çok fazla derecede dinozor var. O yüzden bir tane gorgon kafası almaya geldik. Aa Cacat önümde. Kuyruğunu görüyorum. Bak şimdi kuyruğunu.
E sen neredesin? Ben seni görmüyorum ki.
Bak bir tane vurdum.
Ama dur, ok sesine doğru geliyorum.
Gel buraya.
Ok at, ok at.
Cacat neredesin?
Ana kamerayı kapat. Bu dilini atarken donmuş lan gerçekten.
Arkadaşlar buraya bundan sonra Burası bundan sonra müze olacak.
Açık hava müzesi.
Hayır, taşlaştırılmış müze. Gel buraya. Direkt burada.
Buraya bir isim koymamız lazım. Bana tabela lazım.
Ulan bütün odunların hepsini gidip satmışız. Tabela yapacak odun yok.
Tamam boş ver. Bir, bir, ben buranın ismini koyuyorum o zaman. Böyle havadan koyuyorum.
Ne oldu ismi?
Helelelelele müzesi.
Ne müzesi?
Helelelele. <laughs>
<laughs> Ya saçmalamayı bırakır mısın? İlk olarak bize amber lazım olacak. Yani tepeye tırmanmamız gerekiyor ama öncesinde Cacat, ben diyorum ki bak şu tatlı canavarı taşlaştırsak bizim müze de çok güzel gözükmez mi?
He.
Ben bunu istiyorum.
Ben seni kaybettim ya. Ben totemin yanındayım. Aa, büyük tavuk.
Bence bunu taşlaştırdık. Yapalım mı?
E hadi.
O zaman arkadaşlar gelecek bölüm siz en çok ne isterseniz onu taşlaştıracağım. Baksana.
<laughs>
Çok iyi olmadı mı? Bence inan.
Topla topla topla. Benim bununla işim var.
Dur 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 öyle kırma. Ona kırma. Ona kırma. İpeksi olmadan kırarsan gider. Avımız orada. Vurduk Caco. Neredesin?
E, yanındayım yanındayım ben ateş ediyorum.
Vur. Bak bu kadar basit.
Ana.
Bu yay çok güçlü.
O gerçekten çok gereksiz güçlü he.
Lav canavarını tekrardan canlandırabilmemiz için dev kemiklere ihtiyacımız olacak. O yüzden bundan yaklaşık bir yedi tane daha kemiğe ihtiyacımız olacak.
E böyle çok kolay baksana şu an. Üçüncü vuruş ölecek değil mi bu? Evet öldü.
Aa, onda da dev kemik varmış.
Evet evet burada her şeyde neredeyse dev kemik var.
Oğlum ne vuruyor bana?
Ya düşünsene Buğra, şunları şöyle diziyoruz var ya.
Burada dizme, burada dizme. Evde dizeceğiz. Evde söz.
He tamam <laughs> tamam. Altı tane büyük kemiğim var.
O zaman amber toplayacağız Cacom. Gel. Evimizdeki ışık kırılmıştı. Bak buradan tekrardan kırıyorum. Sen eve onu tekrardan koyarsın kardeşim. Tamam mı?
O, topla onu, evet evet onu al. Ben, bunu, ben onu almaya geldim zaten. Diğerleri umurumda değil. Biz bunu niye topluyoruz? Işık için mi sadece?
Işık için toplamıyoruz. Bundan çıkacak parçayla birlikte lav canavarını da doğuracağız. Ve sizin en çok istediğiniz şey bumun rengini bundan çıkan parçayla değiştiriyoruz.
Ne tatlı bir şeymiş bu. Aa, ben yapacaktım onu ama.
Uuu, bir daha sürekli yukarı çıkmaktansa bu elimizdeki blokları ben buraya şöyle koysam, sen de bunları kırsan bence bir tane daha amber çıkartın.
Aa öyle oluyor mu?
İki oldu, tamam, envantere gel. İki. İki.
He iyi o zaman bunları toplayalım eve götürelim. Evde lazım oldukça bundan kullanırız. Volkan bulmamız lazım.
Volkan. Aynen öyle Cacom, ama ondan önce önümde çok güzel bir et döner görüyorum. Gel buraya. Gel buraya.
Oo, sen ne lezzetli şeysin öyle, kemikle düşürüyormuş.
Topla, topla, topla Cacom.
Oo.
Oo, sen de mi kemik olmak istiyorsun? Umarım bu seriye güzel bir like atmışsınızdır arkadaşlar. Yaptığım şeyi bulamıyorum.
Dur dur dur. Yemeğimi hazırlıyorum he.
Heh, yemeğini ye. Al bunu sen yap. Sen... Allah! Al, yemin ediyorum elimden kaydı.
Allah seni kahretmesin. <laughs>
Yemin ediyorum kaydı. Arkadaşlar çok özür dilerim.
Aa, ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
Elim kaydı. Elim kaydı. Oğlum Jojo şuna bak.
<laughs>
Kanka. Bu yer, bu yer. Oğlum bu bumu yer. Yayımızda biz.
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz.
Hayır.
Yeryüzü de kızarıyor.
Ulan harbi dedele benzedik.
Aa!
Ağacın. Bence biraz bunun canını aldık. Oo, yayı nasıl vuruyor baksana.
Oha! Biz bunun için oje çektik. Aa,
Allah. Dur dur.
Hala acı çekiyoruz. Hiçbir şey değişmemiş şu oyunda ya.
<laughs> Bum. Hazırsan baba sana yemek getirdi oğlum. Lan bum.
Seni seçtim Pikachu, hadi.
Aa dur, boş bir şey çıkardım yürü.
Lan boş olan kutuyu koymuşsun.
Gel bum. Yürü babacığım. Oo direkt yanımıza. Ver babam coşkuyu. Baban ölüyor.
Aa.
Ye bum. Yersin babacığım. Ah oh vahşetler Cacat.
Oy, yaptığı hareketi gördün mü?
Oo, nasıl sinirlendi? Nasıl sinirlendi bu? Yersin hadi.
Yaparsın sen.
Oğlum orayı değil. Ha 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 canavarı. Canavar. Oy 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 oy. Hadi bu. Bak baba sana nükleer bomba yapacak. Babası.
Hadi hadi bakayım.
Hadi hadi. Oo.
Oho!
Oğlum dur dur dur. Oy oy eliyle vuruyor Cacat, görüyor musun?
Bak bak boğuyor boğuyor bak bak.
Yemin ediyorum Jack Paul olmuş benim oğlum. Vur oğlum.
Umarım şu an ölmüyordun ha. Ölürse nasıl anlarız bu?
Ağzından ışını at. Ha ha işte bu. İşte bu işte bu.
Oo.
Oy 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 oy.
Oğlum ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Bedrock'u indirdi lan oğlum. Gel son vuruşları biz yapalım şuna.
He.
Gel. Allah dur. Buna vurmadan.
Yaparsın sen Burak'a, ben sana güveniyorum.
Son vuruş. Son vuruş. Kaç vuruş? Aa götüyle vurdu, gördün mü?
Bu mu ölürsün? Bu mu ölürsün? Bu mu ölürsün?
Hadi bum.
Öldürdü öldürdü.
Öldürdü. Ulan sen nasıl bir şeysin ya. Parlayan eşyalar var ya, almamız gerekiyor şu şartları. Şartları.
Onların hepsi aynı eşya mı?
Evet tamam, ben dört tane aldım ama aldın mı?
Dört tane de ben aldım.
Şuraları bir yıksana babam. Yık da beni bir yukarı çıkar. Allah razı olsun.
Ha, tabii merdiven de yapıyor. Evet.
Ee, tabii tabii merdiven yapıcı üç bin. Babam dur sakin ol.
<laughs> Arkasından kovalıyor.
Ya bak. Baba diyor ki illaki diyor baba diyor sana bir yol yapayım diyor. Fark ettin mi?
<laughs> Oy, ıslandı diye sinirlendi galiba biraz.
Sakin la dur. Ben sözümde dururum. Bum. Bundan sonra bum bum oluyor. Şuna bakar mısın?
Oy.
Çok güzel olmadı mı? Oğlum Godzilla'mızı.
O mora çevir diyen kimse onun alnından öpeyim. O ne öyle?
Şeyleri daha havalı olmadı mı omzundakiler?
Çok havalı oldu. Bir de dönüşümünü görecektin anında.
Of. İki tane daha amber çıkarmamız gerekiyor desem ne dersin?
Sen yaparsın bence çünkü kazmam var. Ben yapamam bence çünkü kazmam yok.
Nasıl kazman yok adam?
Lan oğlum az önce bunları kırarken kırıldı.
Şimdi demir kazmaya gidiyoruz. Çık oradan.
Aa bir dakika bir dakika kazacak mı lan?
<laughs> Bak şimdi. Oğlum.
<laughs> Oh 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 oh.
Ah sağ ol oğlum. Oo şuraları şöyle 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 şöyle.
Evet bir, bir tek demir kazmadı biliyor musun?
Yemin et. Çocuğum demirleri toplayabildin mi?
He, bir tane topladım. Ha, üç, üç tane oldu bende.
Çok fazla. <laughs> Sağ ol ya. Gel şuraya fırını da yaptım. Ya her iş... Oğlum getir şunları da ısıtalım.
<laughs>
Ya iki taneyi çıkartırken bence bütün şansı harcadık.
Oy oy ölüyorum.
Çıkardın mı?
Hayır ölüyorum.
<laughs>
<laughs> Çok tehlikeli bir iş yapıyorum. <laughs> Amber kazmak.
Dur bunu bir kutlamamız gerekiyor. Gel. Ben sana ne demiştim?
Oo, oo.
Et döner yapacağım demedim mi? Al. Şuraya pişmiş işte, gitti pişirdim bunları.
Bunun pişmişi var. Pişmiş mi bu?
Al sana et döner.
Ya. <laughs> Ah amber, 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 amber.
<laughs> Çıkardı mı? Çıkardı mı?
Attım üstüne.
Harikası. İki oldu, iki oldu, iki oldu, iki oldu.
Tamam.
Tamam.
Kaç tane lazımdı bize?
İki.
O üç oldu, üç oldu, üç oldu, üç oldu.
Şimdi oy, o zaman onu saklıyorsun. Tamam, craft'ı doğru yaptım Cacat. Bu elimdeki şeyi görünce diyeceksin ki Buğra.
Oh, oh.
Bana bundan yap diyeceksin.
Bunu bana ver.
İlk nerede göstermek istiyorum biliyor musun? Bize en çok...
Bu mumun üstünde.
Hayır tabii ki de. Canıma susamadım. Saçma sapan konuşma bir daha.
<laughs>
Sen Mimar Selim misin ya? Ufak dokunuşlar mı yapıyorsun?
Bak şu saçları var ya. Şu saçları komple al. Mimar Sinan aynısı dersin.
Ya sen nesin?
Şey Selim, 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 Selim. <laughs>
Selim gel. Şimdi sence bu mızrağı kimin üstünde kullanacağız?
Çok korktum bir an buraya.
<laughs> O zaman ilk öncelikle müzemizin yeni parçasını koyalım.
<gasps> Uuu.
Oğlum aşırı derecede havalı oldu.
Ya bir ara o volkan canavarını da dondursak ya.
Tamam, onu yapalım. Yorumlarda yazsınlar. En çok onu isterlerse gelecek bölüm gidiyoruz. Onu da taşlaştırıyoruz, buraya koyuyoruz. Bizi en çok kim sinir etti bu oyunda? Bizi böyle taşlaştırdı.
Ya kafasını aldığımız kadın.
Onun üzerinde bunu deneyelim be.
Aa, hadi bakayım.
Lan bum bum sende mi?
He he dur şunu al da. Ay bu değil, bu bu mum değil, o buk buk.
Dur. Bu bum bumu bir alayım. Oo, eski dostların yanına tekrardan geldik Caco. Gel bakayım.
Aa Buğra bir şeyi mi çok merak ettim. Ben taşlaşırsam beni de alabilir misin İpeksi'yle?
Neyi çok merak ettim? Aldım, orada vardı zaten. Oradakilerden bir tanesi sensin.
O sen değil miydin ya?
Ya ta aynısı oluyor. İnsanların hepsi aynı. <laughs> Ya o baba direkt saldırıyor.
<laughs>
Caco görüyorsan ha...
Bu, bu sese doğru gel. Aa yeşilliğine doğru.
Ha, bak lan ne yap?
Aha aha. Oğlum ateş atıyor.
Dur.
Ateş atıyor arkasından. Çok inanılmaz güzel.
Dur. Bak. Tuttum onu, kandırdım, görüyor musun?
Oo saplandı kaldı.
Bak onu tutuyorsun. Allah kahretsin. Çubuğu al oradan. Çubuğu al. Bunun üzerine denemek hataydı Caco. Allah öldü mü lan?
Ne oluyor lan?
Hazır mısın? Bak etrafımda dönen şeyi görüyor musun?
Evet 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 görüyorum.
Kalkanları. Şimdi bak. Aha Felix çıkıyor ve onu şey yapıyor.
Oo gel deneyecek çok güzel bir şey var burada.
Gel.
<laughs>
Gel gel gel. İlk bölümdeki...
Aa. Oh.
Hayır.
<laughs>
Oo! Çok yanlış. Oo, Tepegöz.
Aa gel tepe gözler tepe gözler gel gel gel.
Dur dur dur.
<laughs>
Tepegöz ve ejderha kapış. Oha üç tane Tepegöz. Arkada bir, burada iki, üç.
Biz nereye geldik böyle?
Oğlum dur. Bak şimdi. Lan durun. Kavga etmeyin. Aha.
Edin edin.
Baba izle izle izle. Baba. Allah. Arkadaki psikopat yine bana geliyor.
<laughs> Dur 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 ortalık çok karıştı.
Oğlum dur.
<laughs>
Ejderha sana ne diyeceğim? Hayır yayın bana gel. Uf bana nasıl koydu gördün mü? Bak.
Ya oğlum bunlar dedemgil geldi buraya. Dedemgil de burada.
Deden de mi burada? Hangisi deden?
Evet evet bak bak.
Dur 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 merak ettim dedene. Dedeni merak ettim. <laughs> Arkadaş, arkadaşlar parti var dediler de biz geldik.
Altında şu an uç. <laughs>
Oğlum. Oğlum ortaya karışık bir salata yapmak ister misin? Cacat çık oradan. Oğlum aşağı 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 aşağı.
ben ben izleyeyim sadece.
Ha bunlara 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 bunlara.
Ohohoho.
Oo ikisine. Oo oğlum oo. Bak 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 kim geliyor oğlum? Allah kahretsin.
Aa ejderha öldü.
Ejderhayı öldürdü mü? Güzel. Güzel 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 güzel.
Öldürdü öldürdü.
Sen kime vurmaya çalışıyorsun lan? Sen kime vurmaya çalışıyorsun? Oğlum vur şuna bir tane. Vur oğlum. O eliyle vuruyor. Baba baba kavga ediyorlar. Cacat'ım izle. Bak.
Ben, ben şu an ejderhanın kemiklerini topluyorum.
Sen onun kemiklerini topla, ben de şu an şeyini... O, tamam oğlum tamam. Tamam sakin ol. Sakin ol babacığım. En güçlü sensin. Bunlar hiçbir şey.
Oğlum sakin, her yer sallanıyor, göremiyorum eşyaları.
Tamam oğlum sakin ol. Tamam tamam tamam.